Bismillahirrahmanirrahim Ve salatu vesselamu ala rasulillah Şehit Allah için Ve Allah'ın koruyun dediği Mukaddesat için direkt ölen insandır Ne demek direkt? Olay yerinde Kafirlerin Allah'ın mukaddesatına karşı saldırısı olanların eliyle hemen Öldürülmüş mümin demektir Allah-u Teala katında değeri pek büyüktür. Lütfuyla Allah onu en iyi kulları arasında peygamberlerden sonraki makamlarda diriltecektir. Ama şehitlik filancalar ne maksatta kullandığına bakmadan biz özellikle ne diyoruz? Şehitlik. Peygamberlik makamından sonra Allah'ın mümin kullarına lütfettiği en büyük makamlardan biridir. Ve Allah'ın direkt adı için, Allah'ın korunmasını emrettiği direk mukaddesatı için hemen Vurulduğu yerde şehit olanın adıdır. Bu kavram genişletilerek 3 ay sonra ölen için de söylenmiştir. Filan dava için ölen de söylenmiştir. Bilhassa İslami çalışma yapanlar kendi adamlarından şurada buldu öldürülen için şehit denmiştir. Biz meselenin Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zamanındaki orijinal tablosunu çizmiş olalım. Kullanımı genişlemiş bir kavram olması aslını değiştirmiyor. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.